Ay ne kadar güzelsin. Hii, gözlerin güzelliğine bak. Gel gözlerini göster bakayım. Gözlerini göster. Hadi anneciğim. Gel Koton. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Ha, ne istiyorsun? Söyle. Ne istiyorsun? Ha, anneciğim. Söyle tatlım. Gel gözlerini bir göstersene. Ha? Hmm, hadi o güzel gözlerini bir göster. Evet aşkım, evet, çok teşekkür ederim. <laughs> Hadi bir kere daha. Koton, Koton, Koton. Gel, gel tatlım. Bir bakayım, gözlerine bakayım. Bakayım gözlerine bakayım. Koton. Ha. Gözlerine göster. <laughs> Hadi, hadi. Bana bak. Bakmayacaksın. Peki. Peki. Kızdın mı? Kızdın mı tatlım? Hı. Nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun beni? Hadi, hadi götür beni. Nereye gidelim? Hadi gözlerine bakayım. Eyvah korktu. Eyvah korktu.